Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün 23.02.2024, yarın ayın 24'ü. 24'ü ve 25'i için arkadaşlar sismik aktiviteler olabilir ama yıkıcı boyutta bir şey beklemiyorum. Sismik aktiviteler için özellikle yine Bursa bölgesine söylemiştim. Gemlik'te 4.2'lik meydana geldi. Yine arkadaşlar Çanakkale ve Bursa Balkanlardan aldığı etkiyle sismik aktiviteler yaşayabilir. Ege bölgesi özellikle İzmir, Muğla bu tarafa doğru iniyor. Aşağı alt kısma, sahil kısmına doğru iniyor. Yine Malatya demiştik. Malatya'da yine 3 küsürlük deprem meydana geldi. Malatyalılar belki bana kızacaklar ama orada yine bir enerji var. Ve özellikle arkadaşlar Malatya'dan Antep'e doğru geçen hatta Samsun üzerinden aşağıya Malatya'ya doğru iniyordu. Samsun'da da mesela en olmayacak yerde de deprem meydana geldi. Şimdi sismik olasılıklar arkadaşlar özellikle deprem bölgesinde ufak ufak devam eder. Zaten oluyor bunlar, işte birlikler, ikilikler, tedirgin olacak bir durum değil. Bursa'da bugün olan deprem öncü müydü diye ama hareketlere bakından sonra büyük bir deprem gelmez. Dondu mu? Buradan devam edelim. Şu an geliyor sanırım. Devam edelim. Birleştiririz videoları. Bursa'daki deprem öncü müydü diye çok soruyorlar. Mesajlar geliyor. Bursa'daki deprem öncü bir deprem değildi arkadaşlar. Ufak ufak kırmaya devam eder. Bilginiz olsun. 25'i için saat 18.50'de büyük bir deprem bekliyorum diyen kişiler bence çok beklerler. İnsanları korkutmaktan başka bir şey değil. Şu anda ben haritaya baktığım zaman çok büyük bir deprem enerjisi görmüyorum. Orta şiddetli gelir mi? Gelir. Ama çok büyük bir deprem meydana gelmez. 25'i saat 18.50 özellikle. Buraya baktığım zaman arkadaşlar yine dediğim gibi saydığım yerlerde sismik aktiviteler olma olasılığı var. Ama özellikle burada zaten 25'inde sabitten değişkene geçtiği için burada ne yapar arkadaşlar? Yine dediğim gibi Bursa, Bilecik, Balıkesir, Çanakkale, Edirne, Tekirdağ bu bölgeler. Bu hattan aşağıya doğru iner. Muğla kısmına, Ege'de, Ege Denizi'nde sismik aktiviteler olur. Yine Doğu Akdeniz kısmı. En kritik yerler bu üç yerler arkadaşlar. Özellikle 25'i için burada oturan kişiler mesela biraz temkinli olmalı ama dediğim gibi yıkıcı bir şeyin olabileceğini düşünmüyorum çok büyük boyutta. Evet. Öngörülerim bu şekilde arkadaşlar. 23'ü, yarın 24'ü. 24'ü için sismik aktiviteler biraz çoğalabilir. Zaten bugün de baktığımız zaman 38-39 tane sismik aktivite meydana gelmiş bir anda arkadaşlar. Hareketli bir gündü. Bu nedenle Bursa'da oldu. Bunun dışında arkadaşlar çok büyük bir deprem beklemiyorum. Bilgilerinize Malatya, Adana, Adıyaman, işte Doğu Akdeniz'e doğru iniyor Malatya üzerinden. Buralar. Evet, hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun. Korkmayın. Yıkıcı bir şey görmüyorum arkadaşlar.